Genel başkan niye gitmiyor orada Ankara'da? Adamların yanına ayağına çağırıyor. Niye gitmiyor? Ses kayıtları var. Niye gitmiyor?
Ben çağırdım.
Ne konuştunuz burada?
Yarın buradayım.
Bana anlatın, ne konuştunuz? Nasıl seçime oturacaksınız yarın?
Yarın burada.
Mehmet.
Oturabileceğiniz mi?
Ne seçimi ya?
Yarın.
Ya gel işte yarın 11'de.
Yarın nasıl oturacaksınız? Ereğli'de delege seçimi yaptınız. Nasıl yaptınız? Bunları bana açıklayın burada ya.
Efendim. Mehmetciğim yarın görüşürüz.
Neyi konuşacağız başkanım?
Efendim Musa.
Kaçmayın. Kaçmayın.
Hı?
Biz buradayız. Kaçmayın.
Mehmet. Mehmet. Bak Mehmet yarın gelecek diyorum ben sana Mehmet.
Sendika binasının önünde toplayın bizi, burada toplamayın.
Mehmet. Mehmet.
Bizim enerjisel işimiz yok. Bizim işimiz sendikayla.
Tamam, yarın gelir o zaman.
Bizim işimiz sendikayla.
O zaman şubeye gel Mehmet.
Şubedeki resmimi indir, yakışmıyor oraya.
İndirdim, indirdim, indirdim.
İndir o resmi. Nasıl astıysan indir. Senden ricam indir. Arkadaşlara rezil oluyorum. Rezil. Kaçma, gel konuşalım. Geliyorum, oraya da geliyorum. Geliyorum.
Toplu iş sözleşmemizde istenilen noktaya varılmadığı için bununla ilgili ek protokol bir şeylerin ilave edilmesiyle ilgili arkadaşlarla bir araya geldik. Yarın Tesis Sendikası Genel Başkanı buraya Zonguldak'a geliyor. Kendisine de bunları bizzat ileteceğiz ve bununla ilgili tekliflerimizi de kendisine sunacağız. Neticeyi kendisinden öğrenmiş olacağız.
Peki dün Soğuksu'da yine bir eylem, bir gösteri vardı.
Evet.
İşçiler toplu sözleşmedeki zam oranını beğenmiyorlar temel olarak.
Aynen aynı. Biz de aynı düşüncedeyiz. Biz de onun için yola çıktık zaten. İçinde, toplu sözleşmenin içine 3. yılımızın tamamen yok olduğunu ve bunun baş tarafında %6, %7 bir ilave bir paranın alınmasıyla ilgili taleplerimiz var. Yani birinci yıl iyi geçiyor, ikinci yıl iyi geçiyor ama üçüncü yıl asgari ücretin altında kaldığımız için o yüzden üçüncü yılla ilgili asgari ücretle doğan zam oranlarının yansıtılmasını istiyoruz toplu sözleşmeye.
Peki sendikanın toplu sözleşmeye uzlaştığı, imzaladığı ve işçinin haklarını savunmadığı iddia edilmişti.
Şu anda 2 aylık zaman süresi şirketimizde dolmuştur. Bu hafta ayın 12'si, 6'sı, 12'si itibariyle de hakem heyeti kuruluna sevk edilecektir. Bizim amacımız hakem heyetinde çözülmeden masada çözmek.
Yani masada bu işi çözmek istiyorsunuz, toplu sözleşmeden istediğinizi almak istiyorsunuz.
Bizim hedefimiz bu.
Evet.
Masada çözmek.
Peki uzlaşılmadığı noktada herhangi bir grev kararı söz konusu mu?
Yani
Öyle bir şey gündemde mi?
bizim elektrik dağıtım şirketlerinde grev hakkımız yoktur. Yani dağıtım şirketlerinde grev hakkı yoktur. Sadece iş yerlerinde iş yavaşlatma vardır. Onun haricinde bizim eylem gibi, grev gibi bir hakkımız yoktur.
Peki böyle bir iş yavaşlatma düşünüyor musunuz? Böyle bir şey gündemde mi?
Önümüz yarınki görüşmeden sonra ne yapılması gerekiyorsa birlikte karar vereceğiz.
Yarınki programınız nedir?
Dedeman Otel'de bizim ayrı zamanda da Tesis Sendikası'nın Zonguldak Şube'nin de kongresi var. Bu kongreye genel başkan bizzat katılarak teşrif edecekler. Orada neyin ne olduğunu ortaya koyacağız. Ondan sonra da arkadaşlarla görüşerek ne yol çizilecekse birlikte yol çizeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Başkan.